Öğretmenime de at anne.
Selam arkadaşlar. Hira piknikte ee, tekelere, keçilere denk geldi değil mi?
Evet. Ben <laughs> Bak. Bana kedi çıktı ya. Çok tatlı kedi. Onun oyuncaklardan kedisi çıktı. Evet arkadaşlar bakın oyuncak getirdi.
Evet, Hira böyle sürpriz kutu al, yumurta almıştı.
Bir tanesini yedim, diğeri de kardeşimin. Yani Ali'nin. Ne? Okula oyuncak gününde çok güzel şeyler getirdi.
Ay şu çok tatlı küçücük. Küçükler çok tatlı.
Anne be. Ha, siyahlar mı tatlı, beyazlar mı?
<laughs>
He? Siyahlar mı tatlı, beyazlar mı?
Küçük olan hepsi. Küçük olan hepsi tatlı.
Biri siyah renk, biri beyaz renk. Kızım ikisi de güzel.
Ben ben beyaz olanın daha güzel.
Arkadaşlara atacağım Hira.
Ee, ee, e, o, okula atar mısın lütfen?
Şey alak da yedirek al. Al beş beş beş.
Tamam.
Yuppi. Evet. Evet.
Bak oğlum gördün mü? Geçme. Mamak yedi bak. Menekşe gel sen de ye.
Ee,
Merhaba merhaba.
Baba baba.
Çekirdek yer oğlum.
<laughs>
Bakın.
Geliyorlar. Ay şu gene geldi yavru.
Baba beyazı yedi, beyazı.
Kızım beyazın karnı soğutma.
Ya. No. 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 No.
Ne?
No.
Hadi bir daha verelim. Al bir daha verelim.
No.
Aa, çekirdeklerimiz gidiyor.
Al, al beş. Al beş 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 beş.
<laughs> Gidiyorlar.
No.
Ay çok tatlılar.
Gel oğlum gel. Gel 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 oğlum. Gel. Al. Al oğlum.
Enes şuna bak. <laughs> Çok farklı.
Gel oğlum gel.
Baba ben onları içimde getirdim.
Ay Hira bak yavru.
Yavru. Baba yavru buldum. Yavru. Yavruya bak. Aa baba. Gel gel.
<laughs>
Bakın. Anne bu ne?
Eli buz gibi olmuş Menekşe.
Bu ne? Bu ne?
Hı.
Bu ne?
Korkma oğlum korkma.
Anne bu ne? Anne, anne bu ne? Bu ne? Bu ne? Kucağına al bunu, kucağına çok çok
Gel gel oğlum gel. Gel hadi gel. Al beş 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 beş. Al beş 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 beş.
<laughs>
O hayal isteme, o top. Kayınlayı tokunlayın baba.
Ondan karı sokun köpüğü açın.
Ba. Ba.
Oğlum.
Ba.
Badede diye bağırıyor. <laughs>
Baba kocaman olur çok koy koy.
Korkma. Neyse.
Montunu giydirelim. Giydi, giydi.
Ali. Gel oğlum.
Ba ba ba. Ba ba ba. Anne.
Al oğlum. Giy. Hadi giy.
Hira sizi çağırıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, ne söyleyeceksin?
Boncuklu, boncuklu bu tarafa koyup bir tanesini şeyden o oyuncak günü olacak ya bugün okulda.
Benim de kahvem kaldı şurada arkadaşlar.
O yüzden bir tane öğretmenim sizi çok seviyorsun.
Öğretmenim sizi çok seviyorum da burada.
Bakın, bakın. Hem şu oyuncakları bir, ta- bir tane bir çubukla batırdım ya. Şimdi bunu koyuyorum.
Hira kendisine oyun kurmuş arkadaşlar.
Ya koyuyorum. Ta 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 gördün mü? Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi basıyorum ha. Hemen bunları toplayayım ilk önce. Bunu okulda oyuncak gününde götüreceğim. Arkadaşlar. Hop. Bugün okula atacak ha. Şimdi filmini izleyeceğiz okulda. Oley oley oley. <laughs> Sevdiğim kız başkasına varmış.
Tamam.
Ben biliyorsan.
Bakın arkadaşlar, burası Sayın Bey ile Obruk.
Evet.
Gel buraya gel. Gel. Hadi gel.
Çok güzel.
Buraya gidiyoruz. Gel.
Şimdi çay koyacağım Hira'nın babasına.
Evet.
Hı, önce bir çalkalayalım. Çünkü çok soğuk. Ay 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 döküldü. Hı, şeker at.
Okay, was machst du? Ich bin halb schwach bleiben.
Baba video çekiyoruz. Ok- okulda izleyeceğim. Yuppi oley oley oley. Okulum var.
Ali geliyor.
Okulum var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben piknikten tabii ki bir sürü piknik videolarım var.
Üşüdük.
Onlar da okulda, okulda onu bulabilirsiniz. Bulabilirsen öğretmenim senin için tabii ki oyuncak gününü bu böyle kilitleyip çekemayacağız. Tabii ki. Ben artık videoyu bitir. Çok üşüdüm.
Üstünü önünü kapat kızım.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Ali bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bay bay.